İstatistik Bürosu Mayıs ayına ait öncü enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre enflasyon Nisan ayına göre özellikle enerji fiyatlarında beklenen düşüş olmadığı için arttı. CBS verilerine göre Mayıs ayında en fazla tütün ve tütün ürünleriyle gıda ve içecek fiyatları arttı. Sanayi ürünlerine de zam geldi. CBS öncü verilerine göre enflasyon geçen ay %6.1'e ulaştı. Mart ayında %4.4 olan yıllık enflasyon, Nisan ayında beklenmedik bir şekilde %5.2'ye yükselmişti. Son bir yıl içinde en yüksek enflasyon değeri %14.5 ile geçen yıl Eylül ayında yaşandı. Süpermarketlerdeki ürünlerin ortalama fiyat artışı Nisan ayında %13.2, Mayıs ayında ise %12.8 olarak gerçekleşti. Nisan ayında %8.3 artış yaşayan sanayi malları fiyatları ise Mayıs ayında %8.9 arttı. Akaryakıt da dahil olmak üzere enerjide Nisan ayında %22'nin üzerinde fiyat düşüşü yaşanırken Mayıs'ta %18.5'lik bir düşüş yaşandı. Hizmet sektöründeki fiyatlarsa bir ay önceki %6'lık fiyat artışının ardından %6.1 daha pahalı hale geldi.